Ankara'ya bağlanacağız. Arkadaşımız Özge Nur İlbey Anıtkabir önünde bizi bekliyor. Sevgili Özge, günaydın. Anıtkabir'de tören ve toplantı hareketliliği başladı mı? Son durum nedir? Alabilir miyiz?
Günaydın Ahmet Demir. Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi'nin yeni yapısının belirleneceği Yüksek Askeri Şura toplantısı bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanacak. Bizler şu an Anıtkabir'deyiz. Her yaş toplantısı öncesinde olduğu gibi önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı ziyaret edilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yaş üyeleri tarafından saatler 11'i gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberindekiler burada Anıtkabir'de olacak. Atayı ziyaret edecek. Ardındansa Beştepe'ye geçecekler. Saatler 12'yi gösterdiğinde ise yaş toplantısının başlaması beklenenler arasında. Tabii yaş toplantısı bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Beştepe'de olacak dedik. Toplantıda albayların yanı sıra general ve amirallerin terfi, atama ve emeklilik kararları da belirlenmiş olacak, ele alınmış olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık edecek dedik. TSK'nın komuta kademesinde bir değişiklik beklenmiyor. Aldığımız kulis bilgilerine göre kuvvet komutanları görevlerine devam edecekler. Öte yandan 75 general ve amiral aynı rütbede görevlerine devam ediyor olacak. Cumhurbaşkanı başkanlığında toplanacak şura ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, aynı zamanda Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanları da katılım sağlayacak. Saatler 12'yi gösterdiğinde Beştepe'de Yüksek Askeri Şura Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanmış olacak. Söylediğimiz gibi öncesinde saatler 11'i gösterdiğinde Anıtkabir'e gelecek yaş üyeleri ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı ziyaret edilmiş olacak. 12'de başlaması planlanıyor dedik. Kuvvet komutanlarında bir değişiklik beklenmiyor dedik. 2023 yılında 4 yıllığına atanmıştı Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak. Yani halen 2 yıl daha görev süresi var. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'nun görev süreleri doldu. Ancak geçtiğimiz yıl bir düzenleme yapılmıştı. Yaş haddi henüz dolmadığı için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu komutanların görev süresini bir yıl daha uzatma yetkisi var ve bu yetkisini kullanacağı da konuşulan kulis bilgileri arasında, yani TSK'nın komuta kademesinde bir değişiklik olması beklenmiyor. Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun görev süresi geçen yıl bir sene daha uzatılmıştı. Şu anda Tatlıoğlu 65 yaşında.
Ve Tatlıoğlu'nun kuvvet komutanlığında yaş haddini 72'ye çıkaran yeni düzenleme çerçevesinde görevine devam edebileceği de belirtilenler arasında. General sayısında artış olacak, ilk kez uygulanacak bir uygulamayla bunu da hatırlatmış olalım. Geçen yılki Yüksek Askeri Şura toplantısında 23 general ve amiral bir üst rütbeye terfi etmişti. 77 albay general ve amiralliğe yükselmişti. Yine ayrıca 34 general ve amiralin görev süresi 1 yıl, 455 albayın görev süresi ise 2 yıl uzatılmıştı geçen yıl. Bu yılki toplantıdaysa kararların geçtiğimiz ay Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan TSK Personel Kanunu'ndaki düzenlemeler çerçevesinde alınması bekleniyor. Yani ne demek istiyoruz? Yeni düzenlemeye göre Yüksek Askeri Şura'nın 3'te 2 çoğunluğunun kararıyla 75 general ve amiralin bir yıl daha aynı rütbede görevine devam edebilmesinin önü açılmış oluyor. Bunun yanı sıra Türk Silahlı Kuvvetleri'nde general sayısında artışa işaret ediyor bu düzenlemede. Bu da oldukça önemliydi. Tabii bu toplantıda kritik kararlar alınması bekleniyor. Toplantının ardından isimler belli olacak, bir açıklama gelecek. Onu da takip ediyor olacağız Beştepe'de ve detayları Beştepe'den aktarmaya devam edeceğiz Ahmet Demir.
Evet, teşekkür ediyoruz sevgili Özge'ye. Tabii ki gelişmeler oldukça da yine bağlantılarımız devam edecek. Yüksek Askeri Şura toplantısına alınacak kararlarda Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve Büyük Türk Milletine hayırlı olsun inşallah diyelim şimdiden ve devam.